Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bugün sizlere arkadaşlar Build a Boat for Treasure'da nasıl Royal Member olabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim üstümde sadece Member yazıyor ve bunun nasıl Royal Member olabileceğini göstereceğim bugün arkadaşlar. Bu arada oyun bug'a girdi, fark ettiniz mi? Gölgelerde sıkıntılar var, Allah Allah. <laughs> Yanıp yanıp duruyor. <laughs> Bu ne oğlum? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun bayağı bug'a girdi şu anda. Neyse, şimdi arkadaşlar nasıl, öncelikle bana bakın, gördüğünüz gibi ben member'ım ve bu zamanla Royal Member'a dönüşecek. Nasıl? Şimdi hemen bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere oyunun ana sayfası, konuşamadım. <laughs> Oyunun ana sayfasındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Build a Boat for Treasure Chill Studios tarafından yapıldı. Şimdi buradan yapmamız gereken arkadaşlar Chill Studios'a tıklamak, oyunun grubuna girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Oyunun grubuna tıkladıktan sonra karşımıza oyunun mantıken grubu gelecek. Çünkü oyunun grubuna tıkladık. <laughs> Evet, oyunun grubu karşımıza geldikten sonra arkadaşlar burada gruba girme diye bir seçenek olacak arkadaşlar. Gruba gireceksiniz ve aktivasyonu yapacaksınız. Onu yapmanız lazım arkadaşlar ki member rolünü alabilirsiniz. Şimdi daha sonra nasıl Royal Member olabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Aşağıya inersiniz arkadaşlar, burada rolleri görebiliyorsunuz. Önce member var, sonra mega member var, sonra royal member var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Co-owner da zaten bu yardımcı demek, bu da sahip demek. Bu rolleri almanız biraz zor. <laughs> Yani oyunun yapımcısıyla kankaysanız bunu alabilirsiniz ama onun dışında biraz zor. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar Royal Member rolü nasıl alınır ona bakacağız. Şimdi gördüğünüz gibi member'ız ve yapmamız gerekenler neler onlardan bahsedelim. Şimdi önemli olan şeyler arkadaşlar oyundaki blok sayınız. Oyundaki blok sayınız belirli bir seviyeye geçmesi lazım. Şimdi benimki zaten belirli bir seviyeyi geçiyor yani az çok fark etmişsinizdir. Oyunu bayağıdır oynuyorum. Tabi benden daha çok olan da var. 2000 bloğu olan takipçimi tanıyorum. Her neyse, blok sayınız çok önemli ve üye olduktan sonra, bakın üye olduktan sonra oyunu oynama saatinizin biraz artması gerekiyor. Yani oyunda biraz aktif kalmanız lazım. 10 dakika veya 20 dakika falan filan. Ve arkadaşlar adminler otomatik olarak sizi member'dan mega member ardından royal member'a yükseltiyor. Royal member olunca ne mi oluyor? Arkadaşlar şimdi gruba bakıyoruz. Burada diyor ki eğer member yani normal üye olursanız fazladan %25 altın veriyor yani sona gittiğinizde. Eğer mega member olursanız arkadaşlar %300 fazladan canınız oluyor ve ekstradan %25 fazladan altına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Ve Royal Member olursanız 4 barel TNT veriyor oyun size. Ekstradan 300 yani %300 fazladan can veriyor ve %25 fazladan altın veriyor arkadaşlar. Şimdi normalde sona gidince bildiğiniz gibi 100 gold alıyoruz. Bugün Gördüğünüz gibi bu oyunda 100 gold almayacağız arkadaşlar. Çünkü member oldum. Fazladan %25 altın verecek. Yani 115-120 altın gibi bir şey kazanacağım. Hemen bir bakalım. Şuradan bir aracımı spawnlayayım, sonra gideyim. Yani VIP server olduğu için grafikler biraz geç yükleniyor. Şöyle insta load'ı açayım. Heh, tamamdır. Şimdi ne spamlayayım, ne spamlayayım. Troll'de ne var lan? Troll'ü merak ettim. Troll'ü spamlayacağım. Valla ben ne koyduğumu full unuttum, biliyor musunuz? Ana, burada roket varmış. Roketi boş ver. Ne spamlayayım acaba? Evet, taş gemide taş gemi var. Taş gemiye de gerek yok. Biz en iyisi o yaptığım çok güzel bir oyuncak vardı. Oyuncak 2, aynen. Bununla sona gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen buna bir sona gidelim. Biliyorsunuz bunun büyük versiyonunu yaptım. Baya güzel bir videoydu arkadaşlar. Baya iyi ya. Evet, bununla sona gidebiliriz arkadaşlar. Ben bunun kucağına oturacağım. Hemen şöyle kucağına bir tane koltuk koyayım bunun arkadaşlar. Ki pilot koltuğu koyayım daha hızlı gitmek için. Şöyle koysak yeterli. Aynen, tamamdır. Hop, şuraya oturalım arkadaşlar. Aha, oyunum dondu. Ya VIP server olunca biraz kasmalar oluyor. Çünkü oyuna yeni girdim arkadaşlar doğal olarak. Ben direkt girer girmez videoyu çektiğim için <laughs> böyle oluyor. Buradan jetlerimi de alayım. Jetleri de şapkasının böyle arkasını mı koysam? Ha, bir tane şuraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Tamam, yeterli, hadi gidelim sonra. <laughs> Evet, şöyle basalım arkadaşlar, hop şunu açarım, direkt gideriz zaten. Oh, tamamdır. Zaten iki jet tüketiyor arkadaşlar sonra gidene kadar da. Ben şu grafiklere çok uyuz oldum arkadaşlar. Gölge grafikleri niye böyle oldu ya? Neyse, evet, eğer tam altın almak istiyorsanız arkadaşlar şu siyah barikatların hepsinden geçmeniz gerekiyor. Barikat derken kastettiğim şey de bu zaten. Bakın geçiyoruz şu anda. Evet, buna barikat deniliyor arkadaşlar. Bu siyah barikatların hepsinden geçmeniz gerekiyor eğer tam altın almak istiyorsanız arkadaşlar. Evet, hadi hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Arkadaşlar sizlere bir Türk yapımı olan Roblox Escape Fortnite Obby isimli bir parkur oyunundan bahsedeceğim. Merak etmeyin, fazla zamanınızı almayacağım. Oyunda ister Battle Royale bölümüne girip arkadaşlarınızla savaşabilir, isterseniz parkur yaparak eğlenebilirsiniz. Aynı zamanda parkurdan topladığınız V-Papel'ler ile eşya veya yeni dans figürleri satın alabilirsiniz. Lütfen oyunu destekleyelim arkadaşlar, çünkü çok az sayıda gerçekten Türk Roblox oyunu var ve gerçekten neredeyse hiçbiri oynanmıyor. O yüzden lütfen bu Türk kardeşlerimizi biraz destekleyelim. İsterseniz oyunu yapan grubun da Roblox grubuna ve Discord adresine girebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun linki açıklama kısmında mevcuttur. O zaman videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam edelim. Bu arada eğer oyuna yeni güncelleme ve etkinlikler gelirse sizleri anında haberdar edeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde sona gidelim. Royal Member olmak için yapmanız gereken farklı şeyler de var. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Neyse, şimdi sizlere şu member olayını bir kanıtlayayım. 100 altından fazla altın gelecek arkadaşlar. Bir de ben şöyle bir şey düşünüyorum. Shop'ta Robux'lu bir item var. Bakın şöyle aşağıya inerseniz, pardon şu bölümdeydi galiba, Gold bölümünde. Evet, buraya gelirseniz arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bu sekmeye gelince arkadaşlar burada 2x Robux'luk bir şey var arkadaşlar. Şimdi Royal Member olduğunuzu düşünseniz arkadaşlar, hem fazladan altın kazanıyorsunuz hem de iki katı altın kazanıyorsunuz. Çok iyi değil mi? Ben bu 80 Robux'luk şeyi almayı düşünüyorum. Bunu alırsam güzel olabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım hızlı bir şekilde sona doğru. Yapmanız gereken bazı şeyler daha var. Onları da göstereceğim, merak etmeyin. Onları da yapınca zaten arkadaşlar yani net Royal Member olursunuz. Sıkıntı yok. Anlatabiliyor muyum? Evet, şöyle hızlı bir şekilde sona doğru gidelim. Bu arada bir jetimiz kırıldı. O biraz sıkıntı oldu.
Sona az kaldı arkadaşlar, merak etmeyin. Hatta ben canınızı sıkmayayım, direkt sona gidince videoya devam edeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda sona geldim. Lakin oyun niye böyle oldu hiçbir fikrim yok, farkında mısınız? Abi bu ne? Abi bu ne? <laughs> Haritanın her yerinde farklı farklı gölgeler geliyor ve sebebini bilmiyorum. Vallahi niye böyle oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Oyun bayağı kafayı yedi şu anda. VIP server'dan dolayı galiba, hiçbir fikrim yok. Bu arada bunu izleyen yani oyun adminleri varsa niye böyle olduğu hakkında, yani bunu biraz düzeltin, bu çok uyuz ediyor gerçekten. Neyse, evet. Bakalım şöyle oyunumuzu bitirelim. Oyun ne kadar altın verecek bir bakalım. Gördüğünüz gibi 125 gold verdi arkadaşlar. Yani sadece member oldum, gruba girdim, bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi gruba girdim ve sadece fazladan 125 altın kazandım. Siz de adamların grubuna girerek normal member olarak 125 altın kazanabilirsiniz. Ama bizim buradaki amacımız ne? Tabii ki de Royal Member olmak arkadaşlar. Royal Member'ı zamanla oluyorsunuz ama yani oyun oynama zamanınız değil. Şöyle anlatayım sizlere. Gruba girdikten sonraki geçen zaman. Anlatabiliyor muyum? Aradan bayağı zaman geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir bloğunuz olması gerekiyor. Oyunu bayağı bir oynamanız gerekiyor. Zaten kısa süre içerisinde de beni videolarda Royal Member olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken bir şey daha var. Evet arkadaşlar, şu anda grubun ana sayfasındayız. Şimdi burada yapmamız gerekenler neler? Sadece sayfayı aşağıya indiriyorsunuz. Aha bakın bakın bakın, mega member oldum, gördünüz mü? Bu kadar basit. Gerçekten bu kadar basit. Valla nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, oyunun grubuna girdim ve baktım ki mega member olmuşum. Çok iyi değil mi? Evet, bu kadar çabuk mega member olabilirsiniz. Tekrardan Build a Boat for Treasure'a girip kontrol edeceğim. Cidden mega member oldum mu? Çok merak ediyorum. Evet, bu kadar üyeliği atlamanız gerçekten çok kolay arkadaşlar. Sona gitmeniz yetiyormuş galiba. Aynen. Yani oyunu bayağı bir oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten kısa süre içerisinde dediğim gibi beni videolarda Royal Member olarak görebilirsiniz. Bakın mega member oldum, gördünüz mü? Mega member. Yani şu an daha fazla altın gelecek arkadaşlar ve canım şu anda daha fazla. Canım şu anda daha fazla arkadaşlar. Daha geç öleceğim. Canım daha çok artık. Neyse. Dediğim bir sonraki maddeye bakalım. Oyunun diğer pardon, grubun diğer oyunlarını oynayalım arkadaşlar. Şuradan tekrardan gruba giriyorum ve bir bakalım. Burada arkadaşlar aşağıya kaydırıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi diğer oyunlar var. Build and Burn, yak ve pardon, inşa et ve yan diye oyunlar var. En çok hangisi oynanıyor? Revenge of the Slimes diye bir oyun varmış. Şu slime oyununa bir bakalım arkadaşlar. Bunu bu arada ben daha önce bunları hiç oynamadım, biliyor musunuz? <laughs> Evet, bir girelim bakalım nasıl bir oyunmuş, çok merak ettim. Aynı grup yapmış oyunları. Valla çok merak ediyorum aslında, bir bakalım. Evet, oyuna girdik şu anda. Bu ne abi? Oo Allah! Ana bu ne oğlum? Lan ölüyorum. Oyunun sesini kısmam lazım. Çok kötü. Evet arkadaşlar, etrafta slime'lar var. Galiba slime'ları vuracağız. Aynen, slime'ları vuruyoruz burada arkadaşlar ve aa, anladım abi. Arkadan slime'lar geliyor ve slime'lardan kaçmaya çalışıyoruz bu oyunda. Tamamdır, anladım. Şu yapının arkasına geçersem kurtulabilirim. Tamamdır. Galiba şu slime'ları yollayan kişiyi vurmamız lazım arkadaşlar. Ama nasıl? Dur. Şuradan bir yol açmam lazım kendime. Şuradan bir yol açmam lazım kendime. Ulan oyunu da ne çabuk çözdüm ha. İyi ki de Direkt çözebiliyorum oyunları. Dur şunu kırmam lazım arkadaşlar. Hop kırıl kırıl. Abi slime ha düştü, tamamdır. Geliyorum, bekle. Bekle, o bu topları kim atıyorsa öldüreceğim onu. Geliyorum, bekle, beklesin o beni. Hop gel buraya gel. Gel buraya gel. Ne atıyorsun lan bize slime? Ne atıyorsun lan bize slime? Bu adamı vuracağız değil mi şimdi? Aynen, bu adamı vuracağız şimdi. Sen ne ayaksın lan? Vur bunu, vur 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 vur. Arkadaşlar ben yine her oyunda bulduğum gibi burada da bir taktik buldum. Bakın iyi izleyin şimdi. Bakın bakın ölmeyeceğim. İyi bakın şimdi. Dur şuradan gidelim abi hemen aradan. Hatta dur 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 dur. Bunları direkt dodge'layabiliyoruz arkadaşlar, biliyor musunuz? Vallahi bak bunları direkt dodge'layabiliyoruz. Bakın şimdi gelsin, hop hop. Hadi bakayım Dodger Samet. <laughs> İşte bu. Gel buraya gel buraya gel buraya. Hop Dodger Samet. İşte bu. Dur onu da dodge'layalım arkadaşlar. Bekleyin, üstüme gelmiyor. Hop. Şuradan buraya geçelim. Buraya geçince galiba ölmüyoruz arkadaşlar. Yani öyle fark ettim oyundan. Buraya geçince ölmüyoruz bildiğim kadarıyla. Aynen. Buraya geçince ölmüyoruz arkadaşlar. Güzel. Hemen şuradan bunu öldürelim arkadaşlar. 60 saniyemiz var. Vurdukça altın falan da vermiyor. Çok tuhaf. Neyse. Yine vurmaya çalışalım arkadaşlar. Bunu vurunca galiba bir şey olmuyor. Sadece slime'ları vurup altın kasmaya çalışıyoruz ama buna vurunca gördüğünüz gibi içine ok birikiyor. Yani bu ölebilir bence arkadaşlar. Gerçekten. Bu bence ölebilir arkadaşlar. Takipçiler falan da vurursa çok güzel olabilir aslında. Evet arkadaşlar, bunun canı azaldıkça daha da güçlü şeyler yapmaya başlıyor. Gökten meteor falan yağdırıyor. Siz de bu şekilde stüdyonun oyunlarını oynayarak arkadaşlar, Allah <laughs> kafama şey düştü. Siz de bu şekilde arkadaşlar oynayarak <laughs> Royal Member olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hatta şu an kontrol edeceğim. Bakayım Royal Member olmuş muyum? <laughs> Neyse 5, 4, evet oyun bitiyor. 3, 2, 1. Fazladan altın verecek mi onu merak ettim. Aynen, slime saldırısı bitti dedi. Şöyle bir kenara çekileyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mega Member'da kaldı. Merak etmeyin. Kısa süre içerisinde beni Royal Member yaparlar. Zaten videolarda da göreceksiniz. Tek yapmanız gereken bunlar videoda gösterdiğim şeyler arkadaşlar. O zaman bu arada bizim de grubumuza gelmeyi unutmayın. Bizim de Roblox grubumuza gelirseniz çok güzel olur arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri.